Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videoları geliyor. Arkadaşlar abim istek attı.
Aynen ben de geldim.
<clears throat>
Arkadaşlar işte biz çok uzun zamandır video atmıyoruz. Çok uzun çok uzun. İşte sonralar çok.
Arkadaşlar Brawl Stars'a başladım. Önce size hesabımı tanıtayım.
Sen de benim hesabımı tanıtın.
Bekleyin. Tamam. Abi burada görüyorsunuz 1800 kupamız var arkadaşlar.
Çünkü biz bu Brawl Stars'a çok önceden işte başladık, yaptık, işte hesaplarımız gitti. İşte şu an
İşte bu hesabı açtım. Şu an 1800 kupayım arkadaşlar.
kulübümüze
Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüz de bu.
uçan kuzenler.
Uçan Kuzenler grubu 3985.
Arkadaşlar lütfen gelin bu şey
Tamam.
kupa şeyini yükseltelim.
Tamam. Arkadaşlar kupa şeyini yükselt, her gelmek isteyen gelebilir.
Hele benim hesabımı da
Bir de abinin hesabını tanıtalım arkadaşlar. Abinin hesabı da güzel.
karakterlerimi de
Burada abinin hesabı 1011 kupa. Karakterleri bunlar. Barley, Jolt, Sally, Poco.
bu bal Brock.
Arkadaşlar böyle yani. Oyunumuza geçmeden önce
Şey oynayalım mı? Hesaplaşma.
arkadaşlar abimle beraber bir hesaplaşma modu atalım sizinle.
Aynen. Hadi.
Arkadaşlar bu böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen.
Şu an başladık.
İnşallah ölmeyiz.
Arkadaşlar güzel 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 videolar gelecek sanırım.
Aç aç aç.
Arkadaşlar abi bunları patlat. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar Brawl Stars güzel bir oyun yani, oynayabilirsiniz.
Aynen. Artık biz biraz.
Aa, orada burada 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 burada.
Geldim geldim geldim.
Arkadaşlar gidiyorum. Abi vur sen de. Tamam. Vur şunu, canı bir. Öldüm ben. Kaç abi. Kaç kaç.
Bir canım.
Ha vur hadi. Hadi ölme. Kaçtı. Sen kaç, ben doğacağım. Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum ben.
Bir yerde kaç, ben de geleyim. Arkadaşlar video abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar eskiden Free Fire videosu çekiyorduk. Kasıyordu. Daha Free Fire videosu yok yani.
Ben arkadaşlar. Yani böyle bazen şey olacak.
Abim ara sıra oynayacak sanırım. Bazen oynayacak. Aa orada.
Yapay videoları gelecek bazen.
Free Fire videoları gelebilir bazenlere.
Bazen.
Kasıyor dizi çok çekemiyordum ama Brawl Stars güzel oyun yani. Oynayabilirsiniz.
Aa, hesaplaşma geldi teke tek.
Ha, teke tek kaldık abi. Neredeler adamlar? Aha burada. Çık şuradan, çık çık çık. Vurdum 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 vurdum. Canı bir, canı çok az. Kaç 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 kaç. Allah.
Abi bana gel. Canları bir.
Geldim.
Hepsinin canı çok az. Vur vur.
Hoppala.
Arkadaşlar vuruyoruz.
Çok büyük bombalar attım, sen de öl. Hayır.
Arkadaşlar ikinci olduk.
Abi canım 1480.
Yani güzel. 7 artı.
Tek araya bak.
Arkadaşlar bir tekrar oynayalım. Bekle. Bir tekrar daha oynayalım. Arkadaşlar çok güzel oyun yani.
Efsane oyun arkadaşlar. Efsane.
Şarjım dolmuyor.
Şu hala şeyde pek ses gelmeyecek ha. Şu an biz video çekiyoruz ya arkadaşlar.
Sesimiz az yani. Gelebilir belki. O da çok gelmiyor.
Birazcık bağıralım ki ses gelsin.
Arkadaşlar bağırıyorum yani.
Aa, geldi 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 geldi.
Geldim. Kaç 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 kaç. Ya da vuralım.
Lan senin karakterini almış bro. Bak. Aa, internet attı.
İnternet gitti. Arkadaşlar.
Hey sen onu ölme internet. Allah.
Ya.
Lan burada.
Yanlış yere vuruyorum. Vur lan, öldür şunu, öldür öldür, canı bir.
Oo, tek attı ama bu kadar da olmaz ya.
Tek attı.
Eski ya.
Arkadaşlar öldük ya.
Çık çık. Ben başka bir karakter alacağım.
Çıkalım. Bakalım kutu açılımı mı geldi? Bak açalım bakalım ne gelecek. Altın. Tamam. Bunlar geldi. Çok sıkıntı değil. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Başlatayım mı?
Dur. Bekle. Başlat. Arkadaşlar video güzel mi? Siz onu belirleyeceksiniz. Şarj dolmuyor. Şarjı oynamam gerekiyor. Şarjım az çünkü 26. Vur abi sen.
Hoppala la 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 hepsini al.
Vur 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 karşı.
Bum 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 kaçalım.
Karşıdakiler.
Aa, burada burada burada. Anlıyorum ben.
O kim lan? O kim?
Uuu sen.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Kaçıyorum ben.
Bana yardıma gel. Oha oha oha.
Öldürdüm öldürdüm hadi öl öl öl.
Vur şunu, vur vur vur.
Hoppala öldürdüm onu.
Abi öldüm, kaç kaç kaç. Kaç geliyor. Ölme sakın ölme, kaç sen.
Anlıyor ki adam öldü.
Arkadaşlar video 5 dakika oldu.
Öyle hala peşimde.
Kaç kaç. Biraz saklan ki ben doğacağım. <gasps> Allah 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 la la la. Güzel vuruyorum. Abi iki kişi öldürdüm.
Geldim.
Bunu da öldürdüm. Canı bir ya. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaçman gerekiyor, öleceğiz.
Efendim.
Sen de öldür. Kaç abi ya. Sen öldür.
Öldürdüm ben bunu.
Kaç kaç kaç. Adamsın, kaç.
Kaçıyorum.
Ben de doyayım ki birinci olalım.
Geldim geldim. Arkadaşlar efsane oyun. Vallahi siz de oynayabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz.
Çok güzel beğendim.
Arkadaşlar beraber oynayabilirsiniz. Hepimiz videoda çekelim. Hepimiz oynayabiliriz sizlerle. Arkadaşlar yakında Ekus diye bir arkadaşımızla video gelebilir.
İsmimiz uçan yavaşını. Bize bu al mıydı?
Al. O da arkadaşımız.
Abone ol arkadaşlarım.
Arkadaşlar karşıda karşıda vur şunu vur.
Öldüm.
Öldür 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 öldür.
Ben de bu.
Tamam. Bir kişi kaldı. Nerede o?
Gel ben de burada.
Aa burada.
Uha!
Canı bir canı bir canı bir. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor, kovala şunu. Oo canı bir öldür. Hadi. Yeah, yendik.
Lollipop gibi öldürdüm lan. Yumrukla lollipop gibi.
Yes.
Yes be. 39. Mumum gibiyiz.
Arkadaşlar güzel bir. Arkadaşlar bu video kısa olsun. Başka bu videoyu
Ya şey bir tur daha atalım mı? Arkadaşlar şey olmasın.
aynen sıkılmasınlar.
Sıkılmasın.
Tamam arkadaşlar bir tur daha atalım. Videoyu kapatacağız.
Hadi başlatalım. Hadi.
Başlatıyorum. Arkadaşlar.
Benimkisi sanki şey dövüşçü de sert.
Evet arkadaşlar bu karakterler güzel bir karakterler yani. Oyun çok güzel.
Herkesi tak atıyor.
Arkadaşlar şansa çıkıyor bu karakterler yani. Hemen çıkmaz. Benim 9 tane karakterim var. Ama çok fazla değil.
Benim 7 diyelim.
Allah geldi geldi. Sık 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 şuna sık şuna. Sık sık sık.
Öldürdüm bunu, öldürdüm.
Geldim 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 geldim. Bana vuruyor bana vuruyor. Kaç kaç kaç. Öldüm. Kaç sen kaç kaç. Bu sen öl.
İkiller mi?
Evet kaç.
Oo, şu an elim çok kaşınıyor. Elim çok kaşınıyor. Saklandım.
Çabuk çabuk ben doğacağım.
Geliyorum.
Ve geldim arkadaşlar.
Birinci olmak için lay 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 lay.
Arkadaşlar adamlar da adam.
Neredesiniz lan?
Aa burada burada.
Bunlar. Geldim.
Allah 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 Allah.
Ölme. Gel buraya.
Canı bir canı bir canı bir.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Kaç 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 kaç.
Hoppala, aldım aldım alıyorum ben.
Eksi yiyeceğiz. Eksi yiyeceğiz kaç. Burada pus. Şimdi ben doğacağım.
Ben sporcu kayda.
Abi geldi. Abi ölme. Lütfen ben doğdum. Ve doğdum. Tamam doğdum. Nerede?
Hoppala öldürdüm.
Ve teke tek kaldık. Nerede şu adamlar? Gelin lan. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var baba.
Aha gel orada.
Aha. Kifas konuşur el alem delikanlı. Oo çok güzel.
Tek attım. Hey, tek attım.
Çok güzel oynadık.
Hoppala.
Arkadaşlar durun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Aynen.
Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve abone bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ismimizi görebilirsiniz. Uçan Kayra ve Uçan Eymen. Birliğe gelenler ismi
Biz bu planımızı söyleyelim.
ıtlarımızı söyleyelim.
Çünkü şeyli olmaz. Bak şimdi bu şey nedir?
Arkadaşlar videoyu durdurup yapabilirsiniz.
Kendisinin adı.
Abimin adını da size gösterelim.
Gösteriliyor mu adını?
Bilmiyorum.
Bas bunu. Hatırlamıyorum.
Profil Arkadaşlar siz bizle oynamak isterseniz abime istek atarsınız ve abim size söyler.
Yok,
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.